Arkadaşlar, çalışmamızı biz yeni çalışma açarken File New diyoruz, değil mi? İşte burada yeni açacağımız çalışmanın ayarları karşımıza çıkıyor. Burada çözünürlüğü, burada gene aynı şekilde çözünürlüğü, burada oranı, e, yani bin square olmuş oluyor. bir virgül otuz üç otuz üç H D bin seksen. Yani genelde bir kullanıyorum ben. E, frame rate altmış, yani kaç F P S olacağı. Ondan sonra buradan piksel formatı sekiz bit, otuz iki bit olabiliyor. Şimdi otuz iki bit yaparsanız bunu bazı televizyonlar sekiz bitten daha e, yükseği açamıyor. O zaman görüntüleriniz bozulmaya gidebiliyor. O yüzden sekiz bitte tutmak e, ideal şu an için. Full Resolution Render Quality, bunu best yapabilirsiniz render e, kalitesini artırsın diye. Burada çıkış yolu var. OK diyoruz. Şu an bu çalışma alanımız H D. Preview ekranımız da e, H D. Biz çalışmamızı yaptık. Şu şekilde bir çalışma yaptık diyelim. Bunu renderlayacağız. Şöyle seçiyoruz. File, Render diyoruz. Render dedikten sonra gördüğünüz ayar çıkış render'ı. Yani şöyle düşünün. Siz bir şişe süt aldınız. O bir şişe sütü bir çay bardağına doldurup çıkartabilirsiniz. Hepsinin oraya sıkıştığını düşünün. Sıvıların sıkışabildiğini düşünün. Ya da genleşebildiğini düşünün. Gaz gibi düşünün. Ee, o sütü bir odaya da çıkartabilirsiniz. Ama ne olur? Kalitesi düşer. Yani yoğunluğu azalır. Şöyle düşünün. Bir balonda hava var. Bir odada da full boşluk var. O balondaki havayı bir odaya yaydığınızda ne olur? Kalite düşer. Yoğunluk düşer. Havanın kalitesi düşer. Görüntü de öyledir. Ee, çalıştığınız görüntü çıkışınızdaki görüntüden kötü ise kaliteniz düşer. Ee, ama şöyle bir şey. Siz mesela bir oda kadar havayı bir tane balona sıkıştırmaya çalıştığınızda ne olur? Ee, kalite yükselir. Balonun içindeki tanecik sayısı artar. İşte bu render ve e, çalışma ayarları da buna benziyor arkadaşlar. Buradan da renderlayacağımız formatı ve kodeği seçtikten sonra istersek Customize Template diyerek kendi ayarlarımızı yaparak, istersek hazır ayarlardan birini seçerek render'a basıyoruz ve videonun renderlanmasını bekliyoruz. Bu renderlandıktan sonra video istediğimiz formata dönüşecek ve biz o videoyu izleyebileceğiz arkadaşlar.